Duyduklarıma inanamıyorum savcı bey.
Biz böyle vakalara rastlıyoruz. Ama Yekta Bey gibi birinin başına gelmesi beni şaşırttı.
Sebep neymiş peki? Bütün bunları neden yapmış Aylin Hanım?
Kesin bir cevap veremiyorlar. Ama kadın iki çocuğunu da alıp kaçmayı düşünüyormuş. Yekta Bey'i arayın, buraya gelsin. Ortada ona karşı işlenmiş bir suç söz konusu.
Hazır mıyız çocuklar? Hazır mıyız çocuklar? Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Şimdi başlıyorum.
Evet. Anladım. Hemen geliyorum.
Ne oldu?
Hay aksi. Gitmem gerek, savcılıktan aradılar. Neyse evde görüşürüz artık. Bana böyle güzel bir çocuk verdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Çok şükür. Savcılık mı?
Evet arkadaşlar, sıra geldi en büyük numaramıza. En büyük numaramız için yine aranızdan bir arkadaşı sahneye istiyorum. Fakat bu sefer doğum günü çocuğunu istiyorum. Nerede o? Nerede o? Gösterin bana. Adı ne onun? Burada! Kaan, hadi sahneye gel bakalım. Koca bir alkış Kaan'a. Evet arkadaşlar, daha önce hiç sihirli dolabı gördünüz mü?
Bu sihirli dolabın ne işe yaradığını biliyor musunuz?
Abi aldı mı Duru'yu?
Aldım Aylin'im aldım. Dediğin gibi okula geliyoruz.
Yok yok, sakın gelmeyin. Yekta burada olduğumu biliyor. Az önce savcılıktan aradılar. Her şey öğrenmesi an meselesi.
Hadi ya. E biz ne yapacağız şimdi peki?
Ben birazdan Kaan'ı alıp okuldan çıkartacağım. Siz E5'e çıkın. Ben nerede buluşacağımızı arayıp haber vereceğim, tamam mı?
Tamam iyi hadi. Kardeş ya gideceğimiz yer değişti. Buradan en yakın yerden E5'e çıkalım.
Kaan, şimdi bu dolabın içine gireceksin ve istediğin ülkeye gideceksin, tamam mı? Kaan'ı hangi ülkeye yollayalım? Çin, Çin. Evet. Bence Çin çok güzel. Çin en uzak ülke. Hadi Kaan gir bakalım dolabın içine, seni Çin'e yollayalım ha?
Çok salakça.
Bence korkuyor. Ha? Bence Kaan korkuyor ha? Ne dersin? Bence korktu. Ne dersin Kaan?
Ben hiçbir şeyden korkmam.
İşte bu. Cesur Kaan giriyor içeriye. Haydi bakalım. Evet çocuklar. Birinci kilidi kilitledik. İkinci kilidi kilitledik. Gördünüz mü hepsini? Anahtarı buraya koydum. Şimdi hep birlikte okus pokus diyeceğiz. Ben 3 deyince en yüksek sesinizle okus pokus diyorsunuz, tamam mı? 1, 2, 3.
Kaan hadi çık.
Nereye?
Kaçıyoruz hadi.
Gelmiyorum ben. Yine korkacaksın babamdan. Yine vazgeçeceksin. Kapat şunu yoksa bağırırım. Kapat yoksa bağırırım.
Bir daha. Evet. Sizce Kaan gitti mi? Kaan orada mısın? Kaan? Bence gitti. Hem de Çin'in en güzel yerine gitti. Açıp bakalım mı? İşte şimdi açıyoruz. İşte birinci kilit. İşte ikinci kilit. Kaan inatçı çıktı ha? Pekala, koca bir alkış, bir daha yolluyoruz.